Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâhu mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billâh lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ Rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ Muhammed. Allahümme salli. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Allahümme salli. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Rabbi e'udhu bike min hemezâti'ş-şeyâtîn. Euzu bike rabbi en yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Allahümme enfa'nâ bil Kur'ânil azîm ve bârik lenâ fîhî. Velhamdülillâhi rabbil âlemin. Estağfirullâhel hayyel kayyûm. Hassantukum bil hayyil kayyûm ellezî lâ yemûtu ebedâ ve defa'tu ankumus sû'e bilâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azîm. Bu gece Rabi'ül Evvel ayını uğurluyoruz. Haftaya Rabi'ül Ahire girmiş bulunacağız. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri bir daha seneye tekrar kavuşmayı nasip eylesin. Ölecek olanlarımız da sahibi Muhammed Mustafa'ya kavuşmayı nasip eylesin sallallahu aleyhi ve sellem. İçimizden seneye kadar ölecekler var. Bunda şüphe yok. Efendim, kimimiz yaşayacağız, kimimiz öleceğiz. Sağ kalırsak Allah devam, sebat, istikamet versin. Seneye Rebiül Evvel'i de dolu dolu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aşkıyla, muhabbetiyle geçirmeyi nasip etsin. Ama vademiz erişir de, efendim ecel gelirse de sahibini bize kavuştursun, bizi ona kavuştursun. Allah Teala ona bağışlasın cümlemize, amin. Şimdi bugünkü dersi de kısaca tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin e, sevgisinin alametlerinden bahsediyoruz. İslamiyet'in tamamı onu sevmenin alametidir. Bütün sünnetlere ittiba onu sevmenin alametidir. Bütün emirlerini tutmak, yasaklarından kaçmak onu sevmenin göstergesidir. Bunun e, sayısı, sınırı bitmez. Ancak efendim bu gece Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salavat-ı şerife getirmek Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretlerimizin emri olarak Kur'an-ı Kerim'de bu emre imtisalen salavat-ı şerifenin faziletlerini sayacağız inşallahurrahman.
Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salavat-ı şerife getirmekte ne kadar bereketler var, semereler var. Artık bu da bakalım saymakla biter mi? Birincisi Allah'ın emrine uymak. Celle Celaluhu. Çünkü ne emretti okuduğumuz ayette? Habibime salat selam edin. Efendim ikincisi Allah-u Teala'nın yaptığını yapmak. Çünkü Allah-u Teala da Habibine ne yapıyor? Salavat getiriyor. Rahmet okuyor. Bak. Üçüncüsü meleklere uygunluk. Melekler de ne yapıyor? Ona salavat-ı şerife getiriyor. Dördüncüsü Allah-u Teala'dan on rahmet kazanmak. Çünkü bire on. Beşincisi on derecesi yükseltilmek. Altıncısı on sevap. Yedincisi on günahın silinmesi. Sekizincisi duasının kabulünün ümit edilmesi. Dokuzuncusu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine kavuşma sebebi. Onuncusu günahlarının affedilmesi ve ayıplarının setredilmesi, örtülmesine vesile. On birincisi sıkıntılarının giderilmesine vesile. Ne derdi varsa. On ikincisi Allahu Teala'ya yaklaşma vesilesi. On üçüncüsü sadaka vermek yerine geçiyor. Her salavat bir sadaka verme sevabı. Efendim, on dördüncüsü ne muradı varsa Allah'tan dileği onun yerine getirilmesi. On beşincisi efendim salat selam okuyanın ruhunun temizlenmesi. Kalbinin temizlenmesi. On altıncısı kulun ölmeden evvel cennetle müjdelenmesi. Var mı böyle bir şey başka bir yerde? Efendim? On yedincisi kıyamet gününün şiddetlerinden, dehşetlerinden kurtulma vesilesi. Bunlar hepsi hadis-i şeriflerden alınmış. On sekizincisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin selamına cevap vermesi. Sen selam veriyorsun ona, o da sana ne yapıyor selamına? Mukabelede bulunuyor. On dokuzuncusu unuttuğunu hatırlama vesilesi. Bir şey unutursan ne yapacaksın? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. Hatırlarsın.
Efendim yirmincisi, meclislerin güzel kokmasının sebebi. Hangi meclise salavat-ı şerife getirilir, o meclisten ne temiz kokular semalara yükselir ve hakikaten bazılarının burnu da alacak kadar koku yayılır. Kiminin burnu nezneli, tıkalı, o almaz. Efendim, yirmi birincisi, kıyamet günü oturduğu kalktığı meclislerde salavat-ı şerife okuduğu için o toplantılarından pişmanlığa düşmemesi. Yirmi ikincisi, fakirliğin nefyi. Salavat-ı şerife devam eden adam fakir olmaz. On üçüncüsü, cimrilik isminden, vasfından kurtulma vesilesi. Şimdi bunlar hakkında hep hadis-i şerif göreceksiniz. Kısaca okuyacağım ama hepsi hakkındakileri baş edemeyebilirim. Efendim, ismi anıldığında salavat-ı şerife getirmeyene yapılan beddua. Cebrail Aleyhisselam ne bu beddua etti? Efendim, kim? Bu'den limen zükirte indehu fellemusalli aleyh. Adı yanında anılıp da sana salavat getirmeyen kahrolsun, helak olsun bedduası var biliyorsunuz. Ondan kurtulma vesilesi. yirmi beşincisi, sahibine cennet yolunu göstermesi, tarikine yani terk edenine de cehennem yolunu göstermesi, dolayısıyla efendim cennet yoluna ulaştırması. yirmi altıncısı, Allah ve Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem ve Celle Celaluhu isimlerinin anılmayan meclislerdeki leş kokusundan, pis kokudan kurtarması. yirmi yedincisi, hangi kelam, hangi konu, hangi iş hamd ile, salavatla başlanırsa tamama ermesi. Çünkü hamdsiz, salatsız başlanan işlerin sonunun bereketsiz ve hayırsız kesilmesi tehlikesi mevcuttur. Efendim kaç etti? yirmi sekiz. Hep maşallah sayıyorsunuz. yirmi sekizincisi kulun sırattan kolay geçebilmesi. Efendim, hepsinin hakkında hadis-i şerif var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Dün gece Râyetül bârihate aceben, uzun bir hadistir, ben onu evvelce okumuşum. Dün gece acayip bir rüya gördüm dedi. Peygamberlerin rüyası nedir?
Vahiy. Aynı hadis, ayet. Ne gördüm? E, ümmeti râyetu racülen min ümmeti. Ümmetimden bir adam gördüm. Efendim Sırat Köprüsü'nün üzerinde tökezlemeye başladı. Yıkıldı. Aşağı cehennem asılıyor çengeller. Düştü düşecekken bana okuduğu salavatlar geldi. Elinden tuttu. Onu karşıya cennet tarafına selametle geçirdi. Bu hadis-i şerif meşhur. Efendim yirmi dokuzuncusu salavat getiren insan Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme cefa yapmaktan kurtulur. Salavat getirmeyen insan Resulullah'a eziyet etmiş olur. Efendim. Otuzuncusu Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretlerinin salavat getirenlere güzel övgüler yağdırmasına vesile oluşu. Gökle yer arasında salavat getirenleri Allah-u Teala methediyor, onları övüyor. Otuz birincisi Allah-u Teala'nın merhametinin, rahmetinin sebebi. Otuz ikincisi bereketlerin, bollukların. Otuz üçüncüsü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin muhabbetinin devamının ve ziyadesinin ve katlanarak artmasının sebebi. Bunlar iman şartları ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisi gün be gün artmasa iman tamam olmaz. Hele eksilirse iman eksilir, Allah muhafaza sıfır olursa iman da gider. Otuz dördüncüsü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in salavat getireni sevmesinin sebebi. Otuz beşincisi kulun hidayetinin ve kalbinin hayatının, ruhani hayatının, kalbinin dirilmesinin sebebi. Otuz altıncısı efendim salavat getirenin isminin babasının sülalesiyle soyunun Resulullah'ın yanında anılması. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in senin babandan falan oğlu falan diye haberdar edilmesi. Falanca sana salavat getirir diyor arz edilirken babanın adıyla senin adın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in tarafından duyuluyor. Otuz yedincisi efendim sıratta, mahşerde ayağının kaymamasının, İslam yolunda ayağının sabit kal- kalmasının sebebi. Otuz sekizincisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üzerimizde bulunan haklarından ekalli kalil çok az bir hakkının ödenmesinin vesilesi. Onun tüm hakkını ödemek kimin haddine düşmüş? Otuz dokuzuncusu Allah-u Teala'nın zikri, şükrü ve iyiliğini bilmek. Ve mâ bi ni'meti rabbike fehaddis. Rabbinin nimetini anlat diyor. En büyük nimeti bize kim? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Salavat getirirsen ya Rabbi senin iyiliğinin kıymetini biliyorum demektir. Efendim kaça geldik?
Kırka geldik. Kırkıncısı nedir? Efendim kulun Rabbinden suali, duası, efendim bu arada kendi isteklerinin de Mevla tarafından e, görülmesine Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yaptığı duayı aracı kılması ve en büyük efendim kırk birinci en büyük meziyetlerden, semerelerden, faydelerden birisi Salavat-ı Şerife okuyor, okuyor, okuyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek suretinin tabi rabıta üzere okunursa bu faydayı sağlar. E, zihne, akla yerleşmesi, rabıtasının kolaylaşması, manevi irtibatın sağlanması.